Herkese merhaba. Bugün sunroof otomatik modülle kapanmasını göstereceğim. Sunroof'umuzu açıyoruz. İlk önce perdemizi. Evet, perdemiz komple açıldı. Şimdi sunroof camımızı açıyoruz. Evet, sunroof camımız açıldı. Şimdi full açıldı. Seyahat ettik ve arabadan çıkıyoruz. Şu anda kontağımızı kapattığımız anda bakalım ne olacak. Evet. Kontağımızı kapattık. Bir süre bekliyoruz. Evet. İlk önce sunroof camımız kapandı. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir şey yapmıyorum. Ve birazdan da perdemiz kapanacak. Evet, perdemiz de modül devreye soktu. Perdemiz de full kapanıyor. Evet. Gayet güzel çalışıyor. Tavsiye ederim.